Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdan ve şifaiha ve nurul ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Namazın mekruhlarında devam ediyoruz. Meddu zirah ve teşmirul kummi anhu. Kolu yere yaymak ve bir de elbiseyi o kolun yenlerini katlamak. Ve minha iftirashu ziraihi ey medduha kema yef'alu sebu. Namazın mekruhlarından birisi de bu yırtıcı hayvanların yaptığı gibi eli kollarını yere uzatmak, yaymak. Hani secde sırasında şu e, bilekten dirseğe kadar olan kısmı kolu yerden kaldırıyoruz ya erkek için. Ama bunu böyle yere yaymak bu mekruhtur. Hani böyle hayvanlar, kedi filan da böyle yırtıcı hayvanlar da yattı mı şey yapıyor ya, böyle e, yere yatarken kollarını koyuyor ya, o surete benziyor. Bu şekilde yapmak mekruhtur. Ve minha teşmiru kummeyhi an zira'ayh. Biri de kolunu katlamak. Ve huve mekrun bittifak. İttifakla bu mekruhtur. İlla enne lil malikiye tafsilen fenzurhu tahtel had. Sadece burada Maliki'nin bir tafsili var. Malikiler diyor kayyedu zalike bi en yekune li eclis salat. Bunu namaz için yaparsa mekruhtur diyor. Namaz için kollarını katlarsa. Ama izâ kâne müşemmiran kable duhuli fiha li hacetin ve dahalaha kezalik, ama namazdan önce bir hacetten dolayı kollarını katladıysa ve bu şekilde namaza durduysa, ev şemmere fi salati la li ecliha, ama veyahut da namazda katladı ama namaz için değil, başka bir maksattan dolayı yaptıysa fela kerahete, keraheti yoktur. Şimdi bakın bunlarda genel mantık şudur. Şimdi namazda bütün aza ve cihazatın ve üstünde insanın bütün elbiselerinin hepsinin bir ibadeti vardır. Her birine bir hareket yaptırıyorsun. Şimdi mesela kolu, onu anlatırken secdeyi filan, rükû hepsinde tekrar etmiştik. Mesela kolu yere yaydığın zaman ne oldu? Dirsekten kola kadar olan kısım ibadet etmedi. Onu yasladın, onu bıraktın. Ona kasti bir hareket yaptırman lazım ki o da ibadet etmiş olsun. Değil mi?
Aynı şekilde insanın elbisesi de öyledir. Şimdi bir elbise elbise de seninle beraber namaz kılıyor. Sen o kolunu katladığın zaman, kıvırdığın zaman o yani velev ki kol elbise yani kol çıplak olmasın. Altta bir şey de olabilir ama bir elbiseyi katladığın zaman o kısım namaza dahil olmamış oluyor. Anlaşıldı mı? O da seninle beraber ibadet edecektir. Onun için bu, bu gibi şeyleri katlamamak lazım. Yani keraheti var.
Zaten kolu kısaysa bu aynı hocam.
Kolu kısaysa katlama durumu yok ki. O çıplak olursa kol, mesela kısadır elbise, kol çıplaktır. Bunun kerahati var. Ama kol çıplak değil. Yani adam giyinmiş, üstüne de bir cübbe giydi. Cübbenin kolu kısa olabilir. Elbisenin kolu kısa olması değil.
Yani katlanması.
Katlamak mekruhtur.
Kolun çıplaklığı değil.
Kolun çıplaklığı ayrı bir mekruhtur. Anlaşıldı mı?
Yani çıplak hale getirmek değil maksat.
Değil. Katlamanın kendisinin kerahati var.
Gömlek kolu kısaysa o da mı mekruh hocam?
Eğer kol açıktaysa, yani ten açıkta görünüyorsa, elbisenin kolunun kısalığı değil, kolunun teninin gözükmesi mekruhtur.
Bir şey yok.
Anlaşıldı mı? Avret olmadığı için namazı bozmaz ama edebe uygun değil, çıplaksın. <clears throat> El işaretu fis salat ve minhel işaretu bil ayn evil hacib vel yed ve nahviha. Mekruhlardan birisi de gözüyle, kaşıyla veya eliyle bunlar gibi bir şeyle işaret etmek. Konuşmuyor, işaret yapıyor. Bu da mekruh illa izâ kânetil işaretu li hacetin. Ama işaret bir ihtiyaçtan dolayı olursa kerahati yoktur. Kereddis selam ve nahvihi felâ tukrah. Ee, mesela selamı iade etmek, vermek değil de almak, selam verenin selamının iadesi için işaret etmek ve bunun gibi böyle bir hacet sebebiyle olursa kerih değil. Kime göre? Ve hazel hukum muttefakun aleyhi beyne Şafii vel Hanabile. Şafiiler ve Hanbelilere göre. Emmel Hanefiyetu vel Malikiye fenzur mezhebeyhima ta'del hat. <clears throat> Hanefi ve Malikiye ise El Hanefiyetu kalu tukra'ul işaretu mutlakan. Hanefiler dedi işaret mutlak olarak mekruhtur. Her türlüsü mekruh. Velev kânet li raddis selam. Selamın iadesi içinde olsa mekruhtur. Namaz kılan adam selam almaz.
İlla izâ kânel musalli yedfa'ul marra beyne yedeyh, ancak birinin önünden geçmesini engellemek için işaret ederse bu sadece caizdir. Hanefiler öyle diyor. Fe inne lehu en yedfa'hu bil işareti ve nahviha, işaret ve bunun gibi şeylerle e, onu engelleyebilir. Kema tekaddem, bu daha evvel geçmişti. El malikiyetu kalu, Malikiler ise dedi el işaretu bil yed evir ra's li reddis selam vacibetun fis salat. Namazda el veya başla selamı almak vaciptir. O vaciptir dedi. Yani selam vermek hani sünnet, almak farzdır ya, vaciptir. Namazda da olsa namaz kılana biri selam verirse o da selamı alması vaciptir. O emre dayanarak diyor. Ama lafzen değil şey yapar. E, işaretle. Ama selam bil işareti iptidaen. Ama selam vermek kendisinin birine geçen oradaki birisine eliyle veya gözüyle işaret ederek selam vermesi ise feve caizun ala racih. Racih kavle göre caizdir. Vacip değil caiz ama öbürü vaciptir diyor. Şimdi selam aynı zamanda dinin şeairinden önemli bir hükümdür. Bir duadır, bir zikirdir bir cihetten ama bir cihetten de konuşmak gibidir. Tamam mı? İşaret de bu noktadan hem bir noktadan taattir, bir noktadan şey, namazla alakası olmayan bir hareket. Onun için mezheplerin burada bakışları buradan dolayı biraz farklı oluyor. Ve tecuzul işaretu li eyyi hacetin in kânet hafifeten. Herhangi bir hacetten dolayı <clears throat> işaret ederse e, bu caizdir. Ve illa muni'at. E, şey bir de hafif olursa, hafif bir işaret caizdir. Aksi takdirde men edilir. Ve tukrahu lirraddi ala müşemmit. Ama e, teşmit eden birisi, yani aksırdı şey, e, namaz kılan aksırdı, birisi yerhamikallah dediğinde ona şey yapması, ona mukabele için işaretle böyle mukabele etmesi, bunu mekruh gördüler. Ne oldu? Hasılı Hanefiler burada e, namazında önünden geçmek isteyen kimse haricinde işarete izin vermedi. Kerahati var dedi. İşaret namazı bozmaz ama kerahati var dedi. Ee, şey Diğerleri selamı vermek, selamı almak hususunda, vermek değil de o selam vermez, ibadetle meşgul, ama selamı almak hususunda şey e, işaretle selam almaya cevaz verdiler. Hatta Maliki daha sıkı tuttu, vaciptir dedi. Tamam. Ama iptidaen selam, onu da şey Malik caiz gördü. Ee, bir hacetten dolayı böyle bir işaret, bunun gibi bir hacetten dolayı işaret etmeye de Hanefi'den başka diğerleri şey yaptılar. Ee, cevaz verdiler. Maliki yalnız aksıran, e, aksırdığında teşmit yapan kimse, yerhamkallah duasını yapan kimseye cevabı işaretle cevap vermeyi mekruh gördü. Şeddu şar ala muakhari ra'si inde duhul fi salat ev ba'dehu. Başı e, şeyde e, saçı başın arka tarafına e, toplamak namaza giriş sırasında veya şeyde namazda, bu da mekruhtur. Yani sonra dedi, yani namazın içinde sonra, yani girmeden önce toplamak veya namaz sırasında girdikten sonra toplamak. Bu da aynı şeydir. O elbiseyle ilgili aynı mantıktır. O saçı topladığı zaman başının üzerine topladığında o saç da ibadete dahil olmadığı için kerahati var. Ve minha aksu şarihi ve huve şedduhu ala muakhari re's. Saçı bağlamak, aks dediğimiz yani başın arka tarafına onu toplayıp e, bağlamak. Bi en yef'ale zalike kable salat. Bunu namazdan önce de yapabilir. Bu da mekruhtur. Ve yusalli ve huve ala hazihil e, haleti. Yani baş önceden bağlayıp sonra şey yapmak. Ve yusalli ve huve ala hazihil haleti. Bu halette namaza dur, baş, durmak. Bu mekruh. Ama fi'luhu fis salat. Ama namaz içinde bunu yaparsa fe mubtilun iza iştemele ala amelin kesir. Eğer bunu fazla bir amelle, ameli kesirle yaparsa namazı iptal eder. Ama az bir hareketse kerahati var. Namazı iptal etmez. Ama ekseriye bu gibi şeylerde amel fazla olur o toplamakta. Ve hâzâ muttefakun aleyh illa indel malikiye fenzur mezhebem tadel had. Şimdi burada bir tek Maliki'nin muhalefeti var. O diyor kalu dammu şar in kâne li ecli salat kurihe ve illa fela. Ee, şey elbiseyi katlamak gibi namaz için bunu katlarsa, hani namaz kılıyorum diye bunu kat, bağlarsa mekruhtur. Ama başka bir hacetten dolayı yaparsa mekruh değil demiş.
Diğerleri mutlak olarak mekruh görüyorlar. Diğer bir mekruh ref'ul musalli sevbehu min halfihi ev kuddamihi ve huve yusalli. Namaz kılarken kişinin elbisesini ardından veya önünden e, kaldırması. Minha ref'u sevbihi ref'u sevbihi beyne yedey ev min halfihi fi salat. Bu işte mekruhlardan biri de namaz sırasında e, bu elbiseyi ön ve arka tarafından çekip kaldırmak. Li kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem umirtu en escude ala seb'ati azum. Ben yedi kemik, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisine binaen, ben yedi kemik üzerine secde etmekle emredildim. Ve ella ekuffe şa'ran ve la sevben. Ne saçımı ne de şeyimi, saçımı da elbisemi de toplamamak üzere emredildim. Yani elbiseyi de aynı şekilde kaldırıp toplamak, bunlar da şeydir. E, namaz için mekruhdur. Onlar da ibadete dahil olmaları lazımdır. Hani uzun oluyor, şey oluyor, böyle elbiseyi katlıyor, mesela peşrema katlar, kenarına koyar, bağlar filan var ya, bunlar hepsi mekruhdur. <clears throat> İştimalus samma ev lefful cismi fil hiram ve nahvihi. Biri de mekruhlardan biri de iştimalus samma, yani kişinin <clears throat> eli kolu dışarıda olmayacak şekilde tamamen kendisini böyle sarması, o elbiseye sarmasıdır. Kapatıyor, eli de içeridedir. Bu şekilde e, cesedini böyle şeylerle kapayıp dürmesi, bu da mekruh. Bu namaz dışında da bununla ilgili kerahet vardır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yapmayın dedi. Ve minhel indiracu fis-sevb <clears throat> kel hiram ve nahvihi bihaysu la yed'u menfezen yahrucu minhu yukhricu minhu yedeyhi <clears throat> ve yu'abbirul fukaha an zalike biiştimalis samma. Mekruhlardan birisi de elbisenin içine tamamen kendini sokmak. Öyle ki e, elini çıkaracağı bir menfez bırakmayacak şekilde. Fukaha buna iştimalus samma diye tabir ediyorlar. Çünkü hadiste böyle diyor. Samma yani sağır demektir. Sağır yani hiçbir delik olmadığı için ona sağır diyorlar. Yani sağır bir şekilde şey yapmak. E, deliksiz böyle kendisini kapatmak. Bizim Türkçe'de öyle sobaya da öyle değil mi? Böyle yanmayıp böyle menfez olmayıp şey olmadı mı? Sağır soba derler ya, onunkisi gibi.
Fe illem yekun lehu illa thawbun felyettezir bihi. Eğer sadece bir elbisesi varsa kişinin, şimdi olur ki kişinin hiçbir elbisesi yok, sadece bir tane kumaş var. Mecbur avretini örtmek için o kumaşı toplayacak. O zaman dedi onu düğmelesin. Düğmedir, filketedir, böyle bir şeyle iliklesin. وَلَا يَشْتَمِلْ اِشْتِمَالَةَ الْيَهُدِ. Yahudilerin <clears throat> yaptığı şu dolama gibi bu şekilde yapmaması lazım. وَهَذَا مَكْرُوهٌ عِنْدَ الْمَالِكِيَّ وَالْحَنَفِيَّ. Maliki ve Hanefi'de mekruhtur bu. Emmel Hanabile ve Şafiiye fazur mezhebehum ta'del hat. Ancak Hanbeli ve Şafiilerin tafsili var. Hanbeliler dedi inne iştimale samal mekruh. O sağır iştimal mekruhtur. Ve huve en yec'ale vasata ridayı tahte atıkil eymen. Böyle tarif ediyor bunu. Ridasının yani üste giyilen o şey, üste dolanan bez, o bezin ortasını e, sağ omuzunun altına, sağ omuzunun altına yapar. Ve yec'alu tarafeyhi ala atikihil eyser, e, ve şeyin onun diğer e, iki tarafını da sol kolunun üzerinden geçiriyor. Min gayri en yekuna tahdev sevbun aher, altında başka bir bez olmadan bu şekil olursa bu mekruhtur. Ve illa lem yukreh. Aksi takdirde mekruh değildir diyor. Şafii ise lem yezkur iştimale sama fi mekruhati salat. Onlar bunu namazın mekruhunda saymadılar. <clears throat> Şimdi namaz haricinde de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunlardan nehyetti. Bunlar tabi bu nehi tenzihi kerahettir. E, namaz dışında da namazda e, biraz daha şey e, yani yine tenzihidir de namazdaki şey kerahati. E, namaz dışında şimdi ibadette de değilsin. Ancak orada Müslümana zarar verdiği içindir. Şimdi adam oturduğu yerde kendisini böyle tamamen sağır bir şekilde doluyor. Birden bir yırtıcı hayvan gelse veyahut da şey bir zehirli bir hayvan mesela kaçacak veya düşman geldi veya böyle bir şey değdi dökü şey oldu. Yani patates çuvalı gibi yığılır, kendini koruyamaz ki. Eli kolu her tarafı şeydir. Bağlıdır. Anlatabildim mi? Bundan dolayı şey yaptı.
Ee, Allah Resulü nehyetti. Tabi nehyin o bu Yahudilerin bir dolanma tarzına da benzemesi durumu var. Bu da bir başka cihettir. Talil ederken değişik cihetlerle fukaha talil ediyor. Bunun hasılı şeyde namazdayken bu şekilde yapılmaması lazım. Burada burada kalalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin.